Ali Burak Ceylan kimdir? Ali Burak Ceylan, 26 Mayıs 1991 tarihinde İstanbul'da doğmuştur. Bir abisi ve bir ablası vardır. Ali Burak Ceylan 14 ila 16 yaşlarında Demirspor'da başarılı bir güreşçiydi. Geçirdiği rahatsızlık yüzünden güreşi bıraktı ve hemen ardından binicilik sporuna başladı. Üniversite eğitimini Kocaeli Üniversitesi Atçılık ve Antrenörlüğü bölümünde tamamlamıştır. Osman Yağmurdereli Sanat Akademisi'nde oyunculuk eğitimi aldı. Bedensel ve zihinsel engelli vatandaşlarımıza atla terapi ve rehabilitasyon çalışmaları yaptı. 2014 yılında, Diriliş Ertuğrul dizisinde birkaç bölümünde at binme sahnelerinde küçük bir rol almıştır. Ali Burak Ceylan, 2015 yılında yönetmenliğini Hilal Saral'ın yaptığı ve başrolünde Burak Özçivit, Neslihan Atagül ve Kaan Urgancıoğlu'nun oynadığı Kara Sevda dizisi ile dizi oyunculuğuna başladı. 2017 yılında yönetmenliğini Yusuf Pirhasan'ın yaptığı Kalp Atışı adlı dizide Ali Burak Ceylan, Oğuz karakterini canlandırırken Gökhan Alkan, Öykü Karayel, Ege Kökenli, Fatih Dönmez, Hakan Gerçek ile birlikte rol almıştır.